Tamam hocam. Hocam dipnotta zaten şey içinde veriyor. Parantez içinde veriyor. Ee, burası tabu zeminde başladık. Yani biz peyderpey zaten burası sarayın alay meydanı. Ee, bu alanda biz peyderpey böyle şeyler açacağız. Ee, aşmalar. Herhangi bir şey var mı yok mu zeminde? Çünkü bu sondajlara göre daha sonra kazı şeyimizi belirliyoruz. Burası tabii doldurduk kısmen. Bu da dolacak. Bu tamamıyla doldurulacak. Ee, yüzey. Şu bir dönem dökülen betondur.
He yeter.
Son iki yıldır bizim tabii Artuklu Sarayı kazısının yanında Artuklu Sarayı'nın diğer müştemilatları olan yerlerde de hem saraya çıkan yolda geçen yıl sur dibinde kazı yapmıştık. Bu yılda Alay Meydan'da bir e, sondaj çalışması yaptık. Yaptığımız kazı çalışmalarında çok enteresan verilerle karşılaşıyoruz. Aslında eski ezberler değişmeye başlıyor. Geçen yıl e, yaklaşık e, belli bölgelerde iki metre seksen santime kadar sur dibinde toprakları almıştık. Surun zeminine, e, surun temel seviyesine belli yerlerde ulaşmaya çalışmıştık. E, bu yılda yaptığımız e, alay meydanı olarak adlandırdığımız alanda yaptığımız sondaj çalışmalarda eksi üç otuz santimetreye kadar indik ve kayalık zemine ulaştık. E, tabii kayalık zemine e, ulaşana kadar da değişik verilerle de karşılaştık. Anladık ki aslında Diyarbakır surlarının temelleri doğrudan kayalık zemine oturtulmuş. Kayalık zemine ulaşılana kadar sur temelleri kazılmaya devam edilmiştir. Yaklaşık olarak surların temelleri iki ile iki buçuk metre arasında e, değişiyor ve enteresan olan bilgilerden e, biri de o kayalık zeminde surun oturduğu alan dışındaki alanlarda hem geçen yılki kazılarda hem bu yılki kazılarda bu netleşmiş oldu. Oradan da kayadan taş kesip surlarda kullanılmıştır. Gerek İşkale'de Hazreti Süleyman Camii'nin bulunduğu alanın karşısındaki kayalıklarda, Gerek Fis Kayalığı'ndaki kayalıklara baktığımız zaman ve gerekse Benusen'deki kayalıklara baktığımız zaman bu kayalıkların aslında birer antik e, taş ocağı olduğunu görüyoruz. E, bize hep şu anlatılırdı: Diyarbakır surlarının taşları Karacadağ'dan getirildi, e, getirildi ve kullanıldı. Tabii biz de hep şunu düşünürdük, yani o günkü şartlarda bu kadar taş nasıl ola, e, oradan buraya getirildi ve aynı zamanda çok masraflıydı. Aslında hem kazılardan çıkan veriler hem çevrede çıplak gözle gördüğümüz verilerden Diyarbakır surlarının e, taşlarının tamamıyla surların inşa edildiği alanlardan kesilen kayalıklardan elde edilerek yapıldığı anlaşılıyor. Aynı zamanda tabii son zamanlarda e, Diyarbakır surları ile ilgili efsaneler artmaya e, başladı. Bunlar da bilgi kirliliğine e, yol açıyor. Hatta tarihçilerin bu konuda e, efsanelere dayanarak bilgi vermesi çok üzücü bir şeydir. Aslında baktığımız zaman kazılardan çıkan verilerde de net bir şekilde anlaşılıyor ki aslında Diyarbakır surları kayalıklar takip edilerek, kayalık zemin takip edilerek inşa edilmiş, fiziksel koşullar, savunma göz önünde yap, göz önünde bulundurularak surlar inşa edilmiş ve bu plan ortaya çıkmıştır. Biz sadece e, bugünkü öngörülerimizden yola çıkarak surları kalkan balığına benzetiyoruz. Evet, surların kalkan balığı şeklinde ifade edilmesi tamamıyla bir efsanedir. Böyle bir şey yoktur.